Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Ragdoll Achıeuement diye bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Ee, bunu nasıl açtım bilmiyorum. Öylesine açtım yani. Ee, mouse'la oynanıyorsun. Bomba mı? Hayır. Annesi de öldü. Çocuk öldü. Stop. Stop. La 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 la, adam ölecek. La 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 la. Hadi öl adam hadi. yüzde on dört mü? Allah sizi ne yapmasın. Bunları alabiliyor muyum? Tamam, bundan istiyorum. Ben bundan isterim. Şundan da isterim. Ondan da istiyorum. Stop diyor. Ha tamam. Stop dedim ha. Nine. Nine çocuğu nine. Bir şey almak istiyorum ben. Niye hiçbir şey izin vermiyorsunuz? Bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Bir tane alacağım. Ben bundan istiyorum. Ye ye. Bir tane de bomba istiyorum. Ben evet. Şimdi bir tane de <laughs> trambolin istiyorum ama vermiyorlar. Evet. Aldım bunu da. Bir tane daha bomba istiyorum. Şunu da şuraya koymak istiyorum. Şimdi start demek istiyorum. Oh yeah. Oh yeah Spartas. Oh yeah. Oh yeah demek istiyorum. Ay. Hadi sen oraya düşer misin ninesin diyormak istiyorum. Evet, bu kadar diyorum. Evet. Oh yeah diyorum. Yeah yeah diyorum. Oh yeah. Ne bir şey gelmiş, onu istiyorum. Tamam John T'ye. Stop demek istiyorum. Tamam. Şimdi yeniden center ne demek bilmiyorum. Bundan istiyorum. Center ne demek bilmiyorum ve ben bundan istiyorum. Şunlara da koymak istiyorum. Şimdi start demek istiyorum. Ye ye demek istiyorum. Adam öldü demek istiyorum. Ye ye demek istiyorum. Adamın koltuk altının patlamasını istiyorum. Adamın nine gibi ölmesini istiyorum. Oh ye demek istiyorum. Oh yeah. Hadi oh yeah koçum be. Hmm. Hadi sen de değer. Oh ağzına tü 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 tü. Neyse, John diye demek istiyorum. Stop demek istiyorum.
Şunları farklı bir yere koymak istiyorum. Şunu şuraya koymak istiyorum. Koyar mısın demek istiyorum. Şunu koy. Bunu da şuraya koymak istiyorum. Tamam, bu burada durabilir. Bunu da ah çok büyük patlasın diye şuraya koymak istiyorum. Biraz daha o zaman. Şuraya koy. Bayağı bir bomba istiyorum. Çok patlı olsun istiyorum. Oh yeah. Hepsi ölsün istiyorum. Ye ye. Harca harca koçum. Yedim mi? Hadi start demek istiyorum. Adamın ninesi patlayacak. Allah Allah Allah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şimdi bitti koçum. Hadi. Oh yeah. Popo işte. Bittin koçum be. Neyse. Şu bombaları fazladan koydum buraya. Şuraya da koy. Hı. Bir tane daha alacağım. <gasps> Yok tamam neyse boş ver, boş ver. Wiggle wiggle. Uh, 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 wiggle wiggle. Uh, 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 wiggle wiggle. Uh, uh. Patla kaçıyorum hadi. Şimdi bir daha. Hadi popo üstü. Uhu yeah. Oh yeah. Şurada da patlarsın. Hadi koçum. Bombing geldi. Adam yok oldu lan. Allah yeni güzel şeyler gelmiş. Oh yeah. Bunlardan da istiyorum. Buraya koymak istiyorum. Size ne? Size ne? Heh tamam. Çok güzel şeyler gelmiş. Oh yeah. Oh yeah. Hmm. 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 Şuraya da koy. Oy. Nereye koyacağım? Ay hareket. Start. Of gittin oğlum ya, gittin koçum. Oh yeah, Putina.